Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görüyorsunuz boru parkuruna geldik. Boru parkurunda son zamanlarda çok istenilen bir araba ailesi, Lexus araba ailesi bugün bizlerle. Lexus ailesinin çok güzel arabaları var. Yakından bakalım. Lexus LX 570'i görüyorsunuz. Çok güzel bir SUV, bayağı büyük. Yanında bir küçüğü Lexus RX 450h bizlerle. Yine çok güzel bir SUV diyebilirim. Burada ise Lexus LC500 spor bir araba karşınızda. Burada ise Lexus IS 350 var. Kaptan kullanacak bunu. Hemen yanında durmuş. Burada Lexus LFA ve Lexus S300H bizlerle. Çoğu Lexus'u bilmeyebilirsiniz arkadaşlar ama bundan sonra öğreneceğinizi düşünüyorum. Bakalım performanslar nasıl olacak? Her zamanki gibi bugün de ben başlıyorum arkadaşlar öncelikle. Hazırsanız şöyle arabayı gösteriyorum size. Çok güzel bir araç. Lexus'un S300H modeli arkadaşlar. Bayağı güçlü bir sedan. Hızlı bir sedan. Parkuru bitirmeye çalışacağım. Biliyorsunuz boru parkurlarını, çok eğlenceli bir parkur. Şu an için çok fena gazlamaya başladım. Boru parkurunda çok dikkatli olmam lazım. Yavaş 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 dikkat etmem lazım. Dikkat etmem lazım. Kontrollü gitmem lazım. Bir atlayış yaptım şu an için. Gayet güzel bir şekilde. Şuradan dönüşümü yaptım. Abi ben bu işi yaparım arkadaşlar. Söyleyeyim. Ben bu parkuru her türlü bitireceğimi düşünüyorum. Rahat bir şekilde bitireceğimi düşünüyorum. Şu an için sorun yok. Gayet güzel bir şekilde gidiyorum. Sadece burası biraz tehlikeli. Bura bayağı bir dikkat etmem lazım. Çünkü tam aşağı düşmeden tam böyle ortadan uçmanız lazım. Benim gibi arkadaşlar. Lexus S300'e 300H. Mükemmel bir araba arkadaşlar. Lexus'un bu arabası bayağı bir güçlü. Çok güzel bir sedan zaten. Bakalım ben başarılı oldum. Diğer Lexus'lar ve kahramanlar neler yapacak çok merak ediyorum. O zaman isterseniz şimdi diğer kahramanımız kim gelsin? Recep abi var sanki sırada. Aynen, Recep abiyle devam ediyoruz. Şimdi Recep abi bugün Lexus'un belki de en bildiğiniz arabası Lexus LX 570'i kullanacak Recep abi arkadaşlar. Bu arabayı zaten bilmeyen yoktur. LX 570 yazıyor gördüğünüz gibi. Çok büyük bir araba. Bayağı büyük. Hani gerçek hayatta görseniz gerçekten çok büyük bir araba dersiniz. Görenler muhakkak vardır. Bakalım Recep abi bugün neler yapacak arkadaşlar. Hazırsanız boru parkuru başladı. Hadi bakalım, dikkat. Recep abi kontrollü gitmeni istiyorum. Çok fazla yardırmanı istemiyorum. Düzenli ve güzel bir şekilde performans bekliyorum Recep abiden. Umarım güzel bir performans gelir arkadaşlar. Güzel bir uçuş. Gayet iyi, gayet iyi. Güzel, güzel, güzel. Gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Gayet iyi.
Güzel, güzel, güzel. Abi çok iyi gidiyor ya. Gerçekten çok güzel gidiyor. Şu an için gayet iyi. Umarım bak burası çok tehlikeli mesela boru parkurunda. Aşağı düşmeden güzel bir şekilde yapma yapma yapma. Tamam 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 tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ve olay budur abi işte ya. Hop bir de bana vurdu Recep abi, helal olsun. <laughs> Evet, çok güzel bir performans daha izledik. Lexus S300H'tan sonra Lexus LX 570'in de performansı gördüğünüz gibi boru parkurumuz çok güzel gözüküyor gerçekten. Recep abi de aynı benim gibi gayet güzel ve iyi bir performansla parkuru bitirdi. Şimdi isterseniz biz devam edelim arkadaşlar. Demir Adam'ı izleyeceğiz. Lexus ailesinin herhalde en pahalı arabası diye biliyorum bunu arkadaşlar. Dünyada da çok sayılı miktarda var. Böyle 400 tane mi 500 tane mi? Ya çok az var böyle yani, öyle söyleyeyim. Lexus LFA bayağı hızlı, güçlü ve nadir arabalardan diyebilirim sizlere. Ha, görüntüsü falan öyle hani çok böyle özelmiş gibi durmuyor. Evet yani baksın normal yani basit bir araba, tek kapılı gibi duruyor ama kendisi özel bir araba arkadaşlar. Otomatik spoiler açıldı, rüzgarlığı gördünüz. Lexus LFA ile Demir Adam'ın performansını izliyorsunuz boru parkurunda. Güzel bir dönüşünü yapıyor. Bayağı dar döndü. Aşağı devrilebilirdi. Güzel bir şekilde bir atlayış. Lexus gücü ya. Abi Lexus olay budur diyoruz. Aman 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 aman. Güzel, dikkat. Dikkatli bir şekilde Lexus LFA'yı izliyorsunuz. Demir Adam gayet güzel gidiyor. Yani muhtemelen şu son bölge tabii çok önemli. Orayı bir geçmesi lazım. Oradan geçerken dikkat etmesi lazım. Lexus LF, aman aman oradan düşme. Aynen tam ortadan. Abi o kenarlara kayıp düşerseniz diskalifiye ederim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Dikkatli gitmeniz lazım. Ve gördüğünüz gibi Lexus ailesi inanılmaz iyi gidiyor. Gerçekten çok başarılılar. Helal olsun demekten başka bir şey bize düşmez. Gerçekten helal olsun Demir Adam'a, Lexus LFA'ya. Şimdi Baldi ile devam ediyoruz. Karşınızda Lexus'un yine bir SUV'si RX 450h modeli var arkadaşlar. Çok güzel bir görüntüsü var bence. Yani spor bir görüntü. Yani sportif bir görünümü var arabanın. Bakalım performansı da o kadar iyi olacak mı? Lexus RX 450h görüyorsunuz. İçi çok güzel arkadaşlar. Çok lüks bir araç gördüğünüz gibi. Lexus'un kendisi lüks bir araç sınıfı zaten arkadaşlar. Yani ülkemizde de çok az var Lexus'tan. Çok pahalı çünkü ve az araba var. Ya kendisinin de az arabası var zaten ama pahalı arabaları var. O yüzden çok lüks arabalar Lexus'lar. Bakalım göreceğiz. Baldi'nin performansı nasıl olacak Lexus RX 450h'la. Şu an Bayağı bir yavaş gidiyor farkındaysanız. Niye bu kadar <laughs> yavaş gidiyor bilmiyorum ama epey bir yavaş gidiyor. Aman abi. Şimdi minik bir atlayış. Gayet iyi, güzel. Sol tarafa dönüşünü yaptı. Lexus RX 450H'la Baldi'nin performansı şimdilik fena değil ama sanki böyle her an bir yere düşecekmiş gibi hissediyorum derken maalesef ilk diskalifiye geldi. Abi çok hızlı gitti. Yani o viraja girerken biraz kontrollü girmek gerekiyor ve direkt aşağı düştü. Bu parkur hatayı affetmez arkadaşlar. Lexus RX 450H ve Baldi'nin performansı maalesef başarısız. Şimdi kaptanla devam ediyoruz. Yine çok güzel bir araç. Bunun da tasarımı çok güzel gerçekten ya. Bayağı güzel gerçekten. Lexus'un IS 350 modeli arkadaşlar. Güzel bir araba, çok güzel bir sedan. Bayağı iyi gözüküyor. Umarım performansı da iyi olur. Göreceğiz. Göreceğiz abi. Kaptana güveniyorum zaten. Arabası çok güzel. Umarım performansı da iyi olur. Kaptan izliyorsunuz şu an için. Lexus IS 350 ile kaptanın performansı boru parkurunda devam ediyor. Çok içten dönme öyle. Aman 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 abi. Aman abi. Şimdi minik bir atlayış. Gayet güzel. Buraya döndü. Sıkıntı yok abi. Böyle giderse bu parkur biter, söyleyeyim size. Kaptan bu işi yapar diye düşünüyorum. Devam ediyor şu an için boru parkuru Lexus IS 350 ile. Bakalım devamında neler olacak. En tehlikeli ve zorlu yerlere şu an geliyor kaptan. Dikkat ettiyseniz burası biraz tehlikeli gerçekten. Buradan geçti. Dikkat, gayet güzel. Yavaş yavaş yavaş. Yapma be. Abi yandan kaydın ya. Ortadan uçman lazımdı. Abi son saniye diskalifiyesi geldi resmen. Birazcık daha dayansa bak, çok az bir şey. Ya resmen parkuru saçma sapan bir şekilde diskalifiyeyle bitirdi. Bitiremedi daha doğrusu. İnanılmaz saçmaydı. Diyecek hiçbir şey yok ve son arabamız Lexus LC500 ile Batman izleyeceğiz. Abi kaptana üzüldüm ya. Çok saçmaladı gerçekten. Yani o kadar gel gel gel. Bir saniye dayansan ortadan uçup parkuru bitireceksin ama yapamadı. Ve şimdi karşınızda Lexus ailesinin çok spor bir arabası arkadaşlar. Spor bir otomobil Lexus LC500. Abi görüntüyü görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bakalım performans nasıl olacak beraber göreceğiz. Lexus'un güzel bir arabası. Umarım performansı da iyi olur arkadaşlar. Şu an devam ediyor Lexus LC500. Dikkat. Minik bir atlayış.
Gayet iyi. Şu ana kadar Lexus RX 450H ile Lexus IS 350 araba diskalifiye oldu. 3 başarı, 2 başarısızlık var Lexus ailesinde. Son araba LC500 izliyoruz. Parkuru bitirir gibi duruyor. Umarım düşündüğümüz gibi olur arkadaşlar. Şimdilik gayet iyi gidiyor. Güzel. Buradan da geçti. Lexus LC500 devam ediyor. Güzel. Dönüşler başarılı. Ve olay budur. İşte bu kadar abi. Çok fazla zorlanmadan basit bir şekilde, rahat bir şekilde parkuru bitirdi Batman Lexus LC500'de. Gerçekten bugün çok güzeldi. Lexus ailesinin genel performansını ben çok beğendim. Renkli blok parkuru değil. Renkli blok parkuru nereden çıktı? Boru parkuru. Arabalarımızı görüyorsunuz. Performanslar dediğim gibi gerçekten çok güzeldi. Favori arabanızı yazmışsınızdır umarım. Umarım bu arabalardan bir tanesidir. Ve kanala hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videoyu beğenip bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.